Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizlere daha iyi beslenerek daha iyi yaşamanın AMC formüllerinden bir tanesini sunacağım şimdi. Etli kuru fasulye yapacağız. Hızlı pişirme kapağıyla ve çok çabuk olacak. Her şeyi çiğden koyacağız. Pratik bir şekilde hazırlayacağız. Malzemelerimizi sıralayalım. Bir tane büyük soğan, 3 kaşık kadar domates salçası, 250 gram kuşbaşı dana eti, 400 gram kuru fasulye, 3 kaşık sıvı yağ, biraz tuz ve yarım litre kadar da su kullanacağım. İlk işim soğanı doğramak. AMC sisteminin en sevdiğim parçalarından, en sevdiğim parçası diyebilirim. Şöyle 3-4 hareketle soğanı doğruyorum. Rende gibi ezilmesini istemiyorum. Bir tek şu parça kalmış, onu çıkartayım. Soğan doğrandı. Artık yemek hazır sayabilirim. Çünkü her şeyi dediğim gibi çiğden koyacağım. Hani şimdi şunu diyor olabilirsiniz. Çiğden de konur mu? Her şey bu kadar çiğden yapılır mı? Az sonra göreceksiniz. Her şey bu kadar çiğden konacak ve yapılacak. Pişme süresi 20 dakika olacak. Fasulyeyi yıkayıp sıcak suda birkaç saat bekletmeniz yeterli. Çünkü hızlı pişirme kapağımız o işi halledecek. Domates salçasını da ekledim. Kaldı geriye et. Eti de çiğden olduğu gibi boşaltıyorum. 3 kaşık kadar sıvı yağ. Birazcık tuz. Domates kullandığınız her şeye bir çimdik şeker ekleyebilirsiniz. İstiyorsanız onu da yapın. Ve yarım litre kadar da su ekliyorum. Her şeyi güzelce harmanladım. Gelelim pişirmeye. Hızlı pişirme kapağını kapatıyorum. İyice bastırdım ve düğmeyi çevirdim. O şimdi kilitlendi. Ocağı açıyorum. Turbo ayarında 20 dakikaya ayarlıyorum odyotermimi.
Ve benim buradaki işim bitti. Şimdi gerekli ısıya ulaştığı zaman tencerenin içi Audioterm bana haber verecek. Altını ocağın kısacağım ve 20 dakika içerisinde bu nefis yemek pişmiş olacak. Tık sesini duydunuz mu? İşte artık pişirme için tam istediğimiz seviyeye gelmeye çok az kaldı. Kapak kendisini kilitledi. Audioterm bana artık gerekli ısıya ulaştığını, daha düşük ısıya alabileceğimi ve 20 dakikada kendisi güzelce pişireceğini kuru fasulyeyi söyledi. Ben de büyük ocaktan küçük ocağa aldım. Küçüğün de altını iyice kıstım. 20 dakika sonra etli kuru fasulyem pişmiş olacak. Pişirme süresi bitti. 20 dakikanın sonu geldi. Audiotermi beni uyardı. Artık ocağın altını kapatıyorum. Tek yapmam gereken kapağın açılmasını beklemek. O da yaklaşık 4-5 dakika içinde açılabilir hale gelecek. Evet. İşte. Nefis kuru fasulye hazır. Oo, helva gibi pişmiş. Hemen servise alalım. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hazırladık. Her şeyi de çiğden koyduk. 20 dakikada pişti. AMC ile daha iyi beslenin, daha iyi yaşayın. Şimdiden ellerinize sağlık ve afiyet olsun.